Sola bak yemeğine sola. Hayır hayır öyle değil. Çevirerek. Çevirerek.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün nasıl plaka yapılır onu öğreteceğim. Bakın görüyorsunuz. Şu an böyle bir plaka. Nasıl yapılır onu hemen göstereceğim. Bu öncelikle bu arabamız yok. Bu arabada yapamayız. Bunda da yapamayız. Boş yer yok. Hem arkadaşlar acaba hangi arabada yapabiliriz? Bu arabada da yaptım bakın. Bunda da yaptım. Bakın. Bunda da yaptım arkadaşlar. Ama ee, arkadaşlar ama şöyle ama arkadaşlar yeni araba alacağım. Hangi arabayı alsak? Bunu da yapabilir miyim? Hayır. Bunu almıştım zaten. Bunu da almıştım. Bunu da almıştım. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Yok, yok. Hayır. Dur alacağım arkadaşlar. Bunu bir şey yapacağım. Ama bakın burada bunda yapabiliriz. Getir şöyle. Sonra buradan tamponlara gel. Arabaya tampon takamıyor muyum? Ya arabayı niye şey takamıyorum?
Teşekkür et.
Şöyle yapayım o zaman. Şöyle. Evet. Şu yapacağım şeyi yapacağım. Koy.
Arkadaşlar hemen şunu da yapayım, ondan sonra plakamızı yapalım. Ondan sonra arkadaşlar plakamızı e, yaparım. Şuradan gelelim. E, yıldızımız nerede? Burada. Koy. Yapıştır. Arkaya yapmayacağım. Plaka yapacağım oraya çünkü. A, ya ya. Ya kardeşim ne yapıyorsun? Abicim. Bundan koy. Şöyle yap. Hop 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 hop. Hadi. Geldik. Hemen yapalım, hop. Allah. Şöyle. Koyalım şuraya da. Pat. Şimdi nasıl plaka yapılır onu göstereceğim. Yani plakalarımız nasıl yapılır. Bundan sonra arkadaşlar e, rahat bir şekilde, kolay bir şekilde plaka yapabileceksiniz. Kimseden yardım almadan, tabii tek benden yardım alarak. İlk öncelikle arkadaşlar böyle kare alıyoruz. Sonra bunu böyle küçültüyoruz, küçültüyoruz. Şu hale alacak şekilde getiriyoruz. Ve pamlıyoruz. Ondan sonra yani spamlıyoruz. Ondan sonra bir beyaz alıyoruz. Yani bu böyle aynı rengiyle duracak. Böyle bunu da küçültüyoruz ama siyah, az önce yaptığımız siyah olan dikdörtgenden biraz daha küçük olması lazım. Yani ince. Şu yeterli. Bakın bu olur. Sonra bir daha kare kullanıyorsunuz. Bunu da şöyle laciverte boyuyorsunuz. İsterseniz ama sakın başka bir rengi boyamayın, yoksa olmaz arkadaşlar plakanız. Çünkü bu plakanın en önemli şeyi. Bu olmazsa eğer plakanız asla olmaz. Ve oyunda böyle verir size ve böyle bir plaka olarak kalır arabanızda. Plaka böyle kalır. Neyse. Böyle koyuyoruz. Sonra T'yi, e, buradan T'yi basıyoruz. Tofaş'ın T'sine. Sonra Sonra buradan büyük harflerle T R yazıyorsunuz. Ama arkadaşlar eğer küçük yazarsanız, küçük yazdığınızda olmuyor. Neden? Çünkü e, eğer küçük harflerle yaparsanız asla olmaz. Yani kötü durur. Evet, buraya böyle büyük harflerle T R yazdık. Şimdi de istediğiniz plakayı yazabilirsiniz. Mesela atıyorum. Yok. Türkiye'nin kısaltılmış ne ya? Dur bir dakika. altmış sekiz T R. Yok. Ee, altmış sekiz Türkiye otuz, otuz dört. Ben böyle yazmak istedim çünkü arabam Türkiye şeyi. Sonra buradan da yazmak istediğiniz plakayı yazdığınızda yazıyorsunuz plakayı. Ondan sonra şöyle küçültüyorsunuz. Biraz küçük olmadı mı? Evet oldu. Tamam tamam böyle olur. Sonra böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ön tarafa yapamıyorum. Neden? Çünkü orada boşluk yok. Ama arkadaşlar siz de böyle plaka yapabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim arabayı. Arabamız Türk bayraklı. Üstte yapamam. Üstte de biraz yer var ama çok yok arkadaşlar. Çok yok. Yer çok olmadığı için arkadaşlar yapamayız. Ama yine de siz böyle plaka yapabilirsiniz. Şimdi arabanın e, isterseniz siz arabanı böyle arabayı böyle daha fazla renklendirip falan bilebilirsiniz. Yani tekerlek size kalmış. Tekerlek size kalmış. Bu nasıl oldu? Güzel oldu ya.
Bir de şuradan. Üf. Abi bunu al, bunu al. beş bin lirasını al. beş bin lira olanı. Şimdi önde arkadaşlar şey olduğu için, bayrak olduğu için oraya koymayacağım. Bakın şu bayrağı biraz daha yukarı alsaydım güzel olacaktı ama neyse hadi. Ama abi arkadaşlar çok güzel durmuyor mu? Bu nasıl? Eh bu küçükmüş. Bu nasıl? Öf öf. Ama bu en büyüğü. Bunu alacağım. Uy, arkadaşlar arabamız süper oldu. Süper oldu araba. Neyse. Hemen biz şuradan şunu yapalım. Şu bayrağımızı. Ön bayrağı. Ön bayrak, ön bayrak. Ön bayrak ha. Şuraya al. Şunu da al. Şu yukarı koy. Şöyle koy, tamam. Oldu. Neyse arkadaşlar işte böyle plaka yapabilirsiniz. Diğer arabayı nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapın. Ama plakanız size kalmış bir şey. İlla arkadaşlar Türkiye altmış sekiz Türkiye otuz dört yazmanıza gerek yok. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ama böyle garip olmasın yani. Böyle güzel olsun biraz. Arabamızı yaptık arkadaşlar. Uy. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Aa dur arkadaşlar durun, araba bir şey diyecek. Buyur araba.
Arkadaşlar bir de e, Ankara'ya gitmeyi unutmayın. Ankara'da Anıtkabir'e gitmeyi unutmayın.
Evet. Arabayı duydunuz. Anıtkabir'e Ank- Ankara'ya Ankara'ya gidip Anıtkabir'e gitmeyi unutmayın dedi. Unutmayacaklar onlar. Sen hiç merak etme.
İnşallah unutmazlar. Arkadaşlar eğer dediğimi yaparsanız belki size sürpriz yapabiliriz.
Evet. Sürprizimiz nedir?
Sürprizimiz ise şöyle olabilir. Sürprizimiz e, belki Azerbaycan araba da bizim yanımıza gelir. B V M'li olan Azerbaycan araba bizim yanımıza gelebilir. Ne diyorsun?
Aa evet gelebilir, doğru.
O yüzden belki sürpriz getirebiliriz. Eğer şey gelirse Azerbaycan araba, Azerbaycan arabası gelirse yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz.
Ama e, siz Ankara'ya gidip Anıtkabir'e gitmeyi unutmayın. Heh, bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, araba Türkiye arabasını duydunuz. Ama Türkiye e, Ankara'ya gidip Anıtkabir'e gitmeyi unutmayın. Gidenlere sürprizim var dedi. Ve Azerbaycan araba belki yanımıza gelebilir dedi. Belki de arkadaşlar onunla artık video çekebiliriz. Aslında eskiden onunla bir video çekmiştik arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ama ondan sonra araba kaza yaptı işte, sonra e, kaldırdılar. Am şey tamire kaldırdılar arabayı. Ondan sonra işte arabada e, parçalandı. Her şey söküldü. Yani arabanın plakası, plakayı söktüler. Tamponu söktüler. Arka tampon söktüler. Kapıları söktüler. Her yani arabada ne varsa onları söktüler. Ama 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 belki araba iyileşir ya da gelebilir yani. İyileşip gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.